Herkese merhabalar. Örgüce Selvi Karalar YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Ben bu videomda masa üzerine runner çalışması yapıyorum arkadaşlar. Runner'ımızı şöyle kısaca bir inceleyelim. Şöyle iki taraflı saçak yaptık arkadaşlar. Şöyle çok kolay bir model arkadaşlar. Şık, gösterişli, masamızın üzerine her renkle kullanabileceğimiz bir renk oldu. Siyahla beyazla çok güzel, üzerinde çok şık duracak bir model arkadaşlar. İplerime gelince iplerim 2,5 yumak, iki yumak tamamen gitti arkadaşlar. Üçüncü yumaktan çok az bir şey gitti. Runner'ımızı bu şekilde tanıdık arkadaşlar. İplerimizi de tanımaya geçelim. İplerimizi tanıdıktan sonra hep beraber runner'ımızı örmeye başlayalım. Evet arkadaşlar, iplerimizi tanımaya geçmeden önce kanalıma abone değilseniz ücretsiz olarak kanalıma abone olabilirsiniz. Videolarımı beğeni ve yorum paylaşım yaparsanız sevinirim arkadaşlar. Şimdiden hepinize çok çok teşekkür ederim. İplerimizi taramaya geçelim. İplerim şu şekilde arkadaşlar. YarnArt, Makrome Cotton, Lurex, şöyle %75 koton, %13 polyester, %12 metalik, 250 gram, 205 milimetre. Renk numarası, o renk numarasına gelince Color 724, Lots 1222. İplerimizi bu şekilde tanıdık arkadaşlar. Şöyle ekran fotoğrafı da alabilirsiniz. Tığıma gelince tığım tulip 6 numara. Hazırsanız hep birlikte runner'ımızı örmeye başlayalım. Evet, runner'ımızı başlamak için öncelikle 65 tane zincir çekiyoruz. 65 zincirimizi çekelim. Evet, şimdi ikinci sıraya geçtik. İkinci sıramızda zincirlerimi sayıyorum. Bakın geriye doğru 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 8. zincirimden sabitliyorum. 6 tane zincir çekiyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6 zincir çektim. Sayıyorum şimdi yine 1, 2, 3, 4, 5. 5. zincirimden sabitledim. 1, 2, 3, 4, 5, 6 zincir çekiyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 5. 5. zincirimle sık iğne ile sabitliyorum.
Evet, şimdi zincirimin üzerine 6 zincir çektik. 5. zincirden sabitleyerek sıra sıra 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 tane pencere yaptık. Bakın 11 tane penceremi yaptıktan sonra şuradan bitirdik. Bakın zincirlerim şu kadar arttı. Buradan zincir çekiyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 zincirimi çektikten sonra dönüyorum. Çeviriyorum. Örgümü çevirdim. İpimi doluyorum. Sıradaki pencereden trabzan örüyorum. Bakın trabzanımı 1 çektim, 2 çektim, 3 çektim. Tekrar 1, 2, 3 kez çektim. İkinci trabzanımı örüyorum. Üçüncü trabzanımı da ördüm. Toplam 4 tane trabzan penceremin içerisine ördüm. Burada zincir çekiyorum. 1, 2, 3. 3 tane zincir çektim. 3 tane zinciri çektikten sonra sıradaki pencereden sık iğne ile sabitliyorum. Tekrar 3 tane zincir çekiyorum. Tekrar sıradaki pencereden trabzan örüyorum. Trabzanımı 3 kez çektim. 4 tane trabzan örüyorum. Evet, birinci, ikinci trabzanımı da ördüm. 3, 4, 4 trabzanımı ördüm. 3 tane zincir çekiyorum. Tekrar sıradaki pencereden sabitliyorum sık iğne ile. 3 tane zincir çekiyorum. İpimi doluyorum, trabzan örüyorum. Sıradaki pencereden 4 tane trabzan örüyorum. Modelimiz bu şekilde arkadaşlar. Sıra sonuna kadar aynı şekilde tekrar edelim. Evet, 3. sıramızda bitirdik. 4. sıraya geçtik. 4. sıramızda şimdi sayalım. Bakın pencerelerin birini boş, birini dolu, birini boş, birini dolu yaptık. 1, 2, 3, 4, 5, 6 pencereyi doldurmuşuz. Bir üst sıraya geçmeden önce 6 tane zincir çekiyorum. 2, 3, 4, 5, 6 zincir çektim. Örgümü çevirdim. Çevirdikten sonra üzerine bakın 6 tane zincir çektim. Şu şekilde bakın şu ilk sıradaki penceremden sık iğne ile sabitliyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6 zincir çekiyorum. Sıradaki pencereden sabitliyorum. Sık iğne ile sabitledim. Bu şekilde bakın sabitledim. Yine 6 zincir çekiyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6 zincir çektim. Sıradaki pencereden sabitledim. Sık iğne ile. Yine 2, 3, 3, 4, 5, 6 zincir çekiyorum. Pencereyi sabitliyorum. Bu sıramızda bu şekilde arkadaşlar. 6 zincir pencerelerimizi sabitliyoruz. Sadece zincir bütün pencereleri tek tek sabitleyerek sıramızı sıra sonuna kadar örüyoruz. Evet, bakın bura sıramızın sonu. Sıramızın sonuna 6 tane zincir çektim ve en son pencereden sabitleyerek 6 tane zincir çekiyorum. 2, 3, 3, 4, 5, 6 zincir çektim. Geri dönüyorum. Bakın döndüm. Sıramı şu şekilde sabitledim. İlk pencereden sabitledim. 1, 2, 3 tane zincir çektim. 3 zinciri çektikten sonra ipimi doluyorum, trabzan örüyorum. Sıradaki pencereden trabzan örüyorum. Bir trabzanımı ördüm. 2, 3, 4 tane trabzan ördüm. 1, 2, 3 zincir çekiyorum. Tekrar sıradaki pencereden sabitliyorum sık iğne ile 3 zincirimi. Yine 3 zincir daha çekiyorum. Sıradaki pencereden trabzan örüyorum. Birinci trabzanımı ördüm. İkinci trabzanımı ördüm. 3, dördüncü trabzanımı da ördüm. Evet, bu şekilde modelimiz çıktı ortaya, bakın. Şöyle bu trabzanlarımız petekleri üst üste gelmiyor. Bakın birinci sırada, bakın ikinci sıra üst üste gelmedi. Bakın ortaladık. Petekleri ortaladık. Şöyle. Bu sıramı da bu şekilde örüyorum. Bakın en sona geldim. Sıramın sonuna geldim. Sıranın sonunda 3 tane zincir çektim. En sondaki pencereden sık iğne ile sabitliyorum. Sabitledikten sonra 6 tane zincir çekiyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6 zinciri çekiyorum. Bir üst sıraya geçiyorum. Bir üst sıraya geçerken şuradan bakın sıradaki pencerenin içerisinde en baştaki sıradakinden şuradan sabitliyorum. Burayı sabitledim. Dönüşte buranın içini petek yapacağız. Şöyle dörtlü trabzan öreceğiz döndüğümüzde.
Yani bir sıra bir sıra trabzan peteklerimiz birer sıra içe kayıyor, birer sıra dışa kayıyor. Bir iç, bir dış, bir iç, bir dış. Burada kafa karışıklığı yapacak hiçbir şey yok. Bu şekilde bakın ilk sıram dışta, ikinci sıram içe kaydı. Bakın yanları boş, içe kaydı. Üst üste gelmemesi için modeli bu şekilde oluşturmuşlar. Buradan zincir çekiyorum. 1, 2, 3, 4, 5 zincir çektim. Sıradaki pencereden sabitledim. 1, 2, 3, 4, 5, 6 zincir çektim. 6 zincir çekiyoruz. Pencerelerimizin tamamını bu şekilde sabitliyoruz. Bu sıramızda bu şekilde örüyoruz arkadaşlar. Evet bakın sıranın sonuna geldim. Sıranın sonunda 6 zincirimi çektim. En son penceremin içerisinde sabitliyorum. Burada 6 zincir çekiyorum. 2, 3, 4, 5, 6 zincir çektim. Sıranı bitirdim. İlk sıraya geçiyorum. Bir üst sıraya geçiyorum. Bir üst sırada bu sıradaki ilk penceremin içine trabzan örüyorum. 1, 4 tane trabzan örüyorum. 3 ördüm. Evet, 4 tane trabzanımı ördüm. 1, 2, 3 zincir çekiyorum. Sıradaki pencereden sabitliyorum. 1, 2, 3 zincir çekiyorum. Sıradaki pencereden trabzan örüyorum. Öyle böylelikle modelimiz çıktı ortaya arkadaşlar. Şöyle bakın bir model, bakın alt sıra birer tane dışta, iç sıra içte, diğer sıra yine dışta. Bu şekilde modelimiz. Şöyle şeyler, bu petekler, dörtlü trabzanlar üst üste gelmeyecek şekilde çapraz şekilde olacak. Şöyle şöyle şu şekilde. Bu en sondaki, bakın en sondaki penceremizde aynı şekilde bu şekilde dolduruyoruz. Ve kenarları her zaman bütün sıralarda 6 zincir 6 zincirle dönüyoruz sıramızı. Bu şekilde kaç tane, kaç sıra ördük? 1, 2, bu üçüncü sıramız.
Bu sıralarla birlikte toplam 42 sıra örüyoruz. Peteklerimizi sayıyoruz. Sıralarımızı petekleri sayıyoruz. 1, 2, 3. Bu şekilde petekleri sayarak sıralarımızı örüyoruz. Benim uygun gördüğüm 42 sıra. Siz uzun isterseniz daha fazla sıra yapabilirsiniz. Eğer kısa istiyorsanız daha az sıra yapabilirsiniz. Eğer uzun istiyorsanız peteklerden bir iki tane arttırabilirsiniz. Şuradan zincirlerinizi fazla çekerek bir iki sıra petek arttırabilirsiniz. Bu şekilde büyütüp küçültebilirsiniz. Evet, sıralarımızı örüp bitirelim. Evet arkadaşlar, ördüm ben. Sıralarımı ördüm. Şöyle. Şöyle. Evet, bu son sıramı arkadaşlar 1, 2, 3, 4, 5 tane zincir çekerek bütün pencerelerimizi 1, 2, 3, 4, 5 zincir çekerek pencerelerimizin tamamını sık iğne ile sabitleyerek bitiriyoruz şu şekilde. Bakın bitti. Evet, burada başlarken zincirlerimiz artmıştı şu şekilde arkadaşlar. Bu zincirlerimizi şu şekilde ipini çekerek şöyle söküyoruz. Burada sökerek içine saklıyoruz. Bu şekilde dibe kadar sökerek buradan içine saklıyoruz. Evet arkadaşlar, runner'ımızı bitirdikten sonra düz yüzünden düz yüzünü bulmamız lazım. Ters yüzü, düz yüzü. Eğer bir sıranız denk gelmiyorsa düz yüzüne, bir sırada örerseniz düz yüzüne denk getirebilirsiniz. Şimdi düz yüzünü denk getirdikten sonra runner'ımın etrafının tamamını zincir çekerek bir sıra örüyorum arkadaşlar. Bakın 1, 2, 3, 4 tane zincir çektim. Sıradaki pencereden sabitledim. 1, 2, 2, 3, 4 zincir çekiyorum. Sıradaki pencereden sabitliyorum. Bu şekilde runner'ımızın etrafının tamamını zincirlerle örüyoruz arkadaşlar.
Evet, zincirlerimin tamamını bitirdim. Etrafını runner'ımın. Şimdi buradan son 4 zincir çekerek köşeyi birleştirdim. Burada 1, 2, 3 tane zincir çekiyorum. Burada trabzan örüyorum arkadaşlar. 1, 2, 3 tane trabzan ördüm. Sıradaki sık iğnenin içerisinde yine trabzan ördüm. Evet. Pencerenin içinde 1, 2, 3 trabzan. Trabzanlarımızı bir kere doluyorum. 1, 2, 3 kez çekiyorum. 3 tane trabzan ördüm. 3 tane trabzanımı ördükten sonra sık iğnenin üzerinde de bir tane trabzan örüyorum. Boşluk kalmasın diye. Burada yine trabzan örüyorum. Evet arkadaşlar, bu şekilde köşeye kadar sadece bu uç kısmını şu köşeye kadar trabzan örüyoruz. Evet, bakın sıramızı şu şekilde bitirdim. Köşeye geldim. Köşeyi en son pencerede 3 tane ördüm. Sıradaki sık iğnemin içerisinde 1, 2, sıradaki sık iğnemin içerisine 3 kez trabzan ördüm. Köşe olduğu için toplamasın diye. Şimdi dönüyorum. Yan tarafa döndüm. Sıradaki pencereden 1, 2, 3, 4 tane 4 trabzan ördüm. Sıradaki sık iğnemden bir tane trabzan örüyorum. Sıradaki pencereye 1, 2, 3, 4, 4 tane trabzan ördüm. Sıradaki sık iğnemden bir tane trabzan ördüm. Evet arkadaşlar, bu şekilde bakın köşemiz oluştu. Köşe oluştu. Şöyle yuvarlak oluştu.
Evet, bu uç kısımlarını üçer tane doldurdum. Yan kısımlarını 4, her pencere içerisine 4 tane, birer tane de sık iğne üzerine. Evet, sıramızı bitirdik. Bakın buradan başladım. Buradan da dolandım, bitirdim. Şöyle. Burada şimdi 4 tane trabzanımı ördüm. 4 tane trabzanımı ördüm. Burada bakın şöyle tam köşede sık iğnemiz var. Bu sık iğnemin içerisinden trabzan örüyorum. 1 ördüm. 2 ördüm. 3 kez bu sık iğnenin içerisinde 3 kez 3 tane trabzan ördüm. Bu şekilde köşeyi düzenledik. Şimdi buradan bakın şuradan birleştirerek ilmek kaydırmayı yaparak şu şekilde köşeyi bitirdik arkadaşlar. Şöyle bakın köşelerimiz. Evet, runner'ımız için saçak yapıyoruz arkadaşlar. Bakın şöyle ben biraz yaptım. Şöyle bir telefon kabını alıyorum. İpimi şöyle ucunu tutarak sarıyorum. Böyle birkaç kez sardım. Şuradan kestim. Şöyle düz taraf oluyor. Bu ters, bu da düz taraf. Düz tarafından şöyle ilmeğimin uç kısmından şöyle ikiye katladım. İlmeğimin uç kısmından içinden çekiyorum. Tekrar ucunu içinden çektim. Bu şekilde. Evet arkadaşlar, runnerimizi bitirdik burada. Şöyle.
Evet, tam olarak toplam 2 yumak, üçüncü yumaktan az bir şey daha ip gitti arkadaşlar. Evet, bu videomu da buradan bitiriyorum. Beni izlediğiniz için çok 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 teşekkür ederim. Yeni videolarımla görüşmek üzere. Hoşça kalın.